Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Üzerimde yağmurluğum. Gayet güzel bir şekilde. Şöyle de sisli havayı da göstereyim size. Bize de şu anda çok güzel bir çise var. İnceden de yağmur, soğuk da var yani. Artık kısa kollu e, tişörtler ve şortlar giyemiyoruz. Gayet uzun kollu, bayağı kış moduna geçmiş bulunmaktayız. Evet, videonun konusu başlıktan da anlaşılacağı üzere e, yemlerin, özellikle akdarının muazzam, yani karışık akdarı şu anda karışık darının üzerine çıktı. Yani e, karışık yemin üzerine çıktı. Bunun sebepleri var. E, yaklaşık bir haftadır telefon görüşmeleri yapıyorum. E, bu telefon görüşmeleri dün akşam itibariyle sıklaştı. Bunun sebebini aramaya başladım. Çünkü geçen sene e, yirmi beş, yani bu zamanlar için tam bir sene önce bu zaman için yirmi beş kiloluk akdarının fiyatı arkadaşlar toptan altmış beş liradan bulabiliyordunuz çuvalını, yirmi beş kilonu. Yani toptan ama yani perakendeye gelene kadar yüz lira yüz yirmi lira oluyordu. Ama toptan ton bazlı alsaydınız altmış beş lira, işte yetmiş liradan falan bulabiliyordunuz. Şu anda e, toplam fiyatı yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen lirayı geçmiş durumda. Bu normal bir artış değil, onu bir kere söyleyeyim. Bu normal bir artış değil. Burada bir e, problem olduğunu sezdim. E, çünkü yem alacağız, toptan yem alacağız. Üretimhanemiz var. E, alamıyoruz. Bir oraya fiyat soruyoruz. Adam, yani yüz otuz diyen adam iki gün sonra yüz elli demeye başlıyor. İki gün sonra bir de üzerine iki gün yüz yetmiş beş demeye başladı. Yani bunun e, sebebi başka bir şey olduğunu çözdüm. Çünkü bunu Türkiye'de birileri manipüle edemez. E, darı ekildi mi? Ekildi. Tarlalarda darı vardı, akdarı vardı, fazlasıyla vardı. Hatta iki sene önceki o zamları hatırlayın. Böyle yirmi beş kiloluk e, yemler, e, kuşlar otuz otuz beş liradan satılırken e, yüz seksen lira, iki yüz lira, iki yüz elli liraya akdarı satılıyordu, hatırlayın. Dediler ki işte o zaman e, Kanada'dan darı geliyordu. E, darı gelmemeye başladı. E, işte Kanada'da kuraklık oldu falan filan. Darı gelmemeye başladı. Dolayısıyla fiyatlar arttı. Dediler, bir şekilde o süreci böyle devam ettirdiler. Hatta bu süreçten dolayı bayağı bir kişi üretimi bıraktı. Çok iyi hatırlıyorum. Yani üreticilerin yüzde ellisi, yani aşağı yukarı yarısı üretimi bıraktı, üretimi bıraktı. Ee, sonra pandemi dönemi girdi. Üretimi bıraktıkları için e, kapılarda kapanınca yerli üretime revaç oldu. Yerli üretimde bir sene öncesinden kapattığı için bu sefer talebi karşılayamadı. Kuş fiyatları hatta hatta bazı toptan yerlerde yerli kuş fiyatları seksen beş doksan liraya kadar çıktı. Ee, Yapılan her şey bir sonuç doğuruyor. Şimdi videonun devamını da burada çekmeyeceğim. Üretimhaneye geçeceğim birazdan. Olayın iç yüzünü açıklayacağım arkadaşlar size. Yani bu yem fiyatları niye bu kadar fahiş düzene geldi? Ama size bir ön bilgi vereyim. Ee, bunun bu seviyeye gelmesinin nedeni yine bizleriz. Ee, videoyu kapatmayın. İleride sarmayın. Çok önemli bilgiler vereceğim. İsterseniz ufaktan üretimhanemize geçelim.
Üretimhanemize geldik. Misafir alanımızda, kuşların olduğu yerdeyiz. Orası çok gürültülü. Ee, oradan çıktık. Ee, yakın mikrofonumuzu taktık. Kameramızı kurduk. Tripodumuzu kurduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Muhabbet kuşu yemleri özellikle akdarı aşırı pahalandı. Yani şöyle söyleyeyim. Aspur normalde akdarıdan daha pahalıdır. Yani bir buçuk iki katı civarındadır. Aspur'un kilosu şu anda toplam kilosu yedi lirayken, yedi yedi buçuk lirayken akdarının toptan kilosu arkadaşlar yedi liraya, yedi buçuk liraya, hatta bazı yerlerde sekiz liraya çıktı. Bunun belli başlı sebepleri var. Üzülerek anlatacağım yalnız bunları. Onu da belirtmek istiyorum. <coughs> Uzun zamandır, yaklaşık bir haftadır arkadaşlarla konuşuyoruz işte sektörün içindeki bilinen şahıslarla, yem toptancılarıyla. E, aşırı bir fiyat politikası var. Yani geçen sene videonun başında dediğim gibi altmış beş liraya ton bazlı ürün alabilirken bugün ton bazlı olarak yüz yirmiden aşağı, yüz yirmi beşten aşağı yirmi beş kiloluk çuvallardan bahsediyorum bu arada. Yem alamamaya başladık. yüz yirmi yüz yirmi beş de bu işin uygun alanı bu arada. Ona da söyleyeyim yani. E, hatta iyi elenmemiş, iyi e, temizlenmemiş çuvallardan bahsediyorum. <coughs> Birkaç yerden duyduğum olayı anlatmak istiyorum. Ee, işin çıktığı yer, piyasanın niye bu kadar pahalı olmasının sebebi Mersin arkadaşlar. Mersin'de biri veya birileri Türkiye'den ürünleri topluyor, yurt dışına ihraç ediyor arkadaşlar. Diyebilirsiniz ya evet ihraç ediyoruz, bu güzel bir şey. Fakat yerli iç piyasayı doyurmadan yapılan ihracat ithalatın önünü açar. Bunu unutmayın. Şöyle anlatayım size. İşin kısacası yani. E, malumunuz biz önceden Kanada'dan, Kanada üzerinden Mersin limanına yemler geliyordu. E, Türkiye'ye dağıtılıyordu. Türkiye'de darı üretimi bu şekilde bu kadar fazla olmadığı zamanlarda. Yani bu dört beş sene öncesinden bahsediyorum ve daha öncesinden bahsediyorum. Ne oluyordu arkadaşlar? Ee, bizim çünkü paramız dolar ve euro üzerinde bu kadar e, zayıf değilken, yani atıyorum Kanada doları ne kadar olsun? Ee, işte Bir Kanada doları o zamanlar işte bir buçuk şey bir Türk lirası bir buçuk Kanada doları işte bir buçuk ikiye tekabül ediyordu. Ee, eski zamanlardan bahsediyorum. Bundan yedi sekiz sene öncesinden bahsediyorum. Bu sefer dolar, Kanada doları yedi liraya yedi buçuk liraya falan çıkınca bu sefer bizde üretilenler oraya ucuz gelmeye başladı. Dolayısıyla biri veya birileri bunu fırsat bilerek e, üreticilerden, çiftçilerden bütün darıları toplayarak bunları Mersin Limanı üzerinden yurt dışına, Amerika kıtasına ve Avrupa kıtasına göndermeye başladı. Tam sezon içinde bu olunca e, geçen sezon pandemiden kaynaklı muhabbet kuşu piyasası yükseldi. E, dolayısıyla yerli piyasanın yetmediği anlaşıldı. Yani yerli üretim piyasasının yetmediği anlaşıldı. E, kaybettiğimiz üreticileri, iki bin on dokuz yılında kaybettiğimiz üreticiler tekrar üretimhane kurmaya başladı. Dolayısıyla yem talebi artmaya başladı. E, yem talebi artınca ne oldu bu sefer? Sen kendi ülkende ürettiğin darıyı yurt dışına ihraç ettiğin zaman bu sefer senin üreticin mahkum oldu arkadaşlar. Bu neyi getirecek ben size söyleyeyim. Biz yurt dışına atıyorum ne kadardan satıldı? İşte yirmi beş kiloluk çuvalı yetmiş beş liradan seksen liradan satıldığını farz edelim. Yani Kanada'ya, Amerika'ya, Avrupa kıtasına. İşte o Mersin'deki bir kişi veya birden fazla kişi, bir organizasyon, ihracatçı bir organizasyon. Bunları yetmiş beş seksenden sattı diyelim. Türkiye'de darı sıkıntısı yaşadığımız zaman sevgili arkadaşlar, biz bu ürünü iki yüz liraya ithal edeceğiz. Bunun farkında değiliz. Bu aslında nedir biliyor musunuz? Yani benzetmemi mazur görün. Yani beni yakından tanıyan, bu videoyu izleyen arkadaşlar muhakkak vardır. Benim ne kadar e, vatansever, e, vatanperver, milliyetçi bir insan olduğumu, e, değerlerine bağlı bir insan olduğumu, kurucu değerlere bağlı olan, tarihini seven bir insan olduğumu bilir. Ama bu cümleyi üzülerek söylemek istiyorum. Çünkü çok ağza pelesenk olmuş bir cümle ama bunu yapanların ben vatanperverlikten uzak, ırak olduklarını düşünüyorum. Daha da ileri gidiyor söylüyorum. Bizim ülkemize vurulan bir oktur arkadaşlar, bir kılıçtır. Ülkenin üzerine indirilmiş bir balyozdur bu. Ben kendi kuşumu üretemezken, sonuçta bu kuş bir yem yiyecek. Yani mama, sadece mamayla besleyemezsiniz kuşları. Tohumla da beslemek zorundasınız. Yani sadece, sadece tohumla kuş beslenir, yaşar. Ama sadece mamayla yaşamaz. Belli başlı sıkıntılar meydana gelir. Bu tohumu vermek zorundayız. Siz bu tohumu fazla fazla miktarda kazanacağınız beş yüz bin lira, bir milyon T L'den kaynaklı bunun hepsini yurt dışına gönderirseniz piyasada herhangi bir yem kalmazsa, özellikle akdarı nezdinde söylüyorum, akdarıya aşırı bir rağbet var. Bunu kimlerin yaptığını bulacağım.
İsim isim, şahıs şahıs, organizasyon organizasyon açıklayacağım YouTube kanalımda. Her yerde de paylaşacağım. Siz de paylaşın, siz de konuşun, siz de söyleyin arkadaşlar. Tam sezon başlıyor. Garip bir şekilde geçmiş, geçen sene altmış beş liraya aldığımız, toptan ton bazlı altmış beş liraya aldığımız akları, altmış beş yetmiş liraya aldığımız akları bir anda yüz yetmiş beş liraya çıkamaz arkadaşlar. Tamam, ülkemiz ekonomik krizde, enflasyon oranı var ama kusura bakmayın. Böyle bir fiyat artışı yok. Yani yüzde üç yüzlük bir fiyat artışından bahsediyoruz bir sene içerisinde. yüzde üç yüzlük bir fiyat artışı arkadaşlar. Bu normal bir fiyat artışı değil. Bu tamamıyla ya manipüle de ediliyor olabilir. Yani şu da aklıma gelmedi değil. İşte biz bu darıları aldık, yurt dışına ihraç ediyoruz. İhraç ediyoruz kisvesi altında iyi bir şeymiş gibi gösteriyor olabilirler. Bunları stokluyor da olabilirler esasen. Onu da belirtmek istiyorum. Yani büyük yerlere stokluyor olabilirler. Ben e, Türkiye'de bilinen yem toptancılarını da aradım. Onlarda da fiyat aynı. Sebeplerini sordum. Bana hepsi Mersin'i söyledi. Sanki ağız birliği etmişçesine hepsi Mersin'den bahsetmeye başladı. Mersin'de biri var. İsmini söylemediler bana. Israr etmeme rağmen. Eğer bilen biri varsa videoda yorumlar altına mutlaka yazsın. Mutlaka yazsın. Ee, sabitleyeceğim çünkü onu. Eğer yazmak istemiyorsa da Instagram Biyologun Kuş Evi altta yazacak. Instagram Biyologun Kuş Evi'nden e, bana mesaj olarak gönderirse, iletişim bilgileri de varsa çok sevinirim. Çünkü bu bir suçtur arkadaşlar. Yani e, piyasa denetleme kurumu denen bir kurum var bizim Türkiye'de. Yani iç piyasayı dış piyasayı denetleyen e, bir kurum var. Gerçi bu kurum uzun zamandır çalışmıyor. Kurumun ismi var, yöneticileri var, maaş alan memurları var, çalışanları var ama çalışmıyor, garip bir şekilde çalışmıyor. Niye çalışmadığını da merak ediyorum. Ee, bizim gibi üreticileri e, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır şiarında hareket eden bizim gibi, benim gibi ve bizler gibi üreticileri bu şekilde mağdur etmesi çok büyük problem. Şu olacak, şunu da söyleyeyim. Bu yem fiyatlarının artmasından kaynaklı bir sürü üretimhane kapanacak arkadaşlar. Bak açık söylüyorum. Çünkü herkes çok verimli üretim yapamayabiliyor. Veya e, şunu yapacak, o geçmiş dönemde iki bin on dokuzda olduğu gibi yerli üretim, Çekoslovak üretimi yaparken ya ben buna bu kadar yem yedireceğim mi? Giderim işte kaç takımım var? yüz takımım var. Ya on takım şovjumba bakarım. Bu yüz takımı satayım Pet Shop'a. Elime ne geçerse üzerine de koyayım on takım kaliteli şovjumba satayım. İşte tanesini iki bin liradan, üç bin liradan, dört bin liradan, beş bin liradan satayım. Muhabbetine girecek. Bu sefer ne olacak? Pet Shop'larda satılacak kuş kalmayacak. Eğer bu işin içinde pet shop'larda var ise, Çoğunun olduğunu düşünmüyorum. Küçük pet shoplar, onlar da garip, açık söylüyorum. Yani onlar da geldi gitti. Siz neyi alıyorsunuz? Onlar da onu alıp üzerine beş lira, on lira, yirmi lira kar koyup satıyorlar. Ki az bile kar koyup satıyorlar. Bana göre bir e, yemin kapladığı alan ameleliği var çünkü gerçekten. Yem geliyor tırla, nakliyesi ayrı dert, depolaması ayrı dert, taşıması ayrı dert, amele tutuyorsun o masraf falan filan. Ee, ama büyük toptancılardan bahsediyorum. Ankara'da yüz seksen lira fiyatını duydum toptan, tır bazlı, şey e, ton bazlı. Ankara'nın bilinen bir e, pet shop'u, büyük bir pet shop, aynı zamanda toptancı. yüz seksen liraya aktarı diyor, yirmi beş kilogramlık aktarı. Benim aklım almıyor nedense, yani ben yüz seksen lira lafını çözemiyorum arkadaşlar. Yani bu zaman için bir sene sonra atıyorum Haziran, Eylül, Haziran ayları, Temmuz ayları gelir, stoklar erir, fiyatlar artar, eyvallah yüz sekseni görürüz. Ama şu zaman için yüz seksen lira benim aklıma almıyor. Emin olun e, çoğunuzun da aklını almıyordur bu videoyu izleyenlerin. E, şikayetlerinizi yorum olarak mutlaka ve mutlaka e, videonun altına yazın. Söylediğim şeyleri de unutmayın. E, ben bu olayın peşinden gideceğim. Evet, belli başlı kesimler tarafından tepki çekebilirim. Çünkü bu işi yapabilen adamların kendi adamları da vardır. Yani ekmek yedirdiği, e, bu işin yanlış olmasını bilmesine rağmen e, yanlışı savunan tasmalı insanlar vardır arkadaşlar. Muhakkak ben buna inanıyorum. Onları da bulacağım. Onları da kamuoyu önünde ifşa edeceğim. Kuş camiasında ifşa edeceğim. Evet, hep beraber e, bu sıkıntıyı çözmeye çalışalım sevgili arkadaşlar. Çünkü e, olan yine pet shopçular olacak. Millet üretimi bırakacak. Yerli piyasa yükselecek. E, zaten sonbahar ayları da geliyor. Pandemide pik yaptı. Bir sokağa çıkma yasağı, bir kapı yasağı da gelirse arkadaşlar. E, ondan sonra yetmiş beş liraya, yetmiş liraya fazla diyen pet shop sahipleri yüz liraya, yüz on liraya, yüz yirmi liraya toptan kuş almaya çalışacaklar. Belki verdiğim rakamlar biraz abartı gelebilir ama yetmiş beş lira da bundan iki sene önce, üç sene öncesine kadar abartılı bir fiyattı. Ben ülkede hiçbir şeye şaşırmıyorum artık. Olur diyorum, bir ihtimal vardır, olabilir diyorum. Bunu el birliğiyle bulacağız. Ha belki fiyatları düşüremeyiz, gücümüz o kadar yetmez ama bunu yapanları ifşa etmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Bu bizim asli görevimiz. Biz bu işi yapıyoruz. Ülke, bu ülkede birçok kişi bu işten evine ekmek götürüyor. Çoluk çocuğunun rızkını, nafakasını buradan çıkartıyor. Dolayısıyla kimse duyarsız kalmasın bu konuda. Tavrını sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da mutlaka koysun. Evet. Güzel bir Rize gününden bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Söylediklerimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.